Arkadaşlar, bugünkü konumuz bir kondansatörde kondansatörün son konusu. Dördüncü konumuz kondansatörde depolanan enerji ve daha sonra da kondansatör için ortak potansiyel konusu. Şimdi arkadaşlar e, depolanan enerji için elimizde bir elektrik kondansatör devresi varsa eğer arkadaşlar, bir yükü Q, C, sığası C olan, e, gerilimi artı eksi V olan bir pile bir kondansatör bağlandığında arkadaşlar, buradan bunun yükü de Q olsun. Bu durumda C eşittir Q bölü V olduğunu biz daha önceki konularda öğrenmiştik arkadaşlar. Bir de bunun yük gerilim grafiğini çizersem, gerilim volt yük Q grafiğini çizersem Coulomb birimi yükünde şöyle bir düzgün eğimli bir grafik elde etmiştik arkadaşlar. Burası V, burası Q idi. Bu grafiğin eğimi bize neyi veriyordu arkadaşlar? C, yani sığayı veriyor idi arkadaşlar. Bu grafiğin altında kalan alan ise arkadaşlar, grafiğin altında kalan alan kondansatörde depolanan enerjiyi verir. Kondansatörde depolanan enerjiyi verir arkadaşlar. Ve bizim bir kondansatörde depolanan enerjimiz şuraya Q, şuraya V dersem Q çarpı V bölü iki olur arkadaşlar. En genel formülümüz. Başka? Q yerine C çarpı V yazarsam arkadaşlar bir bölü iki C V kare olur. Bir başka formülümüz. Başka V yerine Q bölü C dersem Q kare bölü iki C olur. Ben soruda e, verilen şeye göre form, hangi formu kullanacağıma soruya göre karar vereceğim. Bu konuyla ilgili ilk soruyla başlıyoruz arkadaşlar. Sığaları şekilde verilen sığaçların e, için aşağıdaki soruları cevaplayınız demiş bize. Birincisi, sistemin eşdeğer sığası kaçtır? Nasıl yapıyorduk bu tip sorular? Arkadaşlar bunlar nasıl bağlı? Paralel. Paralel bağlılarda kondansatörler ne yapılıyordu? Eşdeğeri toplanıyordu. Yani buranın eşdeğeri dört mikrofarad olur arkadaşlar. Daha sonra bu dört ile bu altı nasıl? Seri. Nasıl yapıyorduk bunu? C eş çarpımları bölü toplamları. dört çarpı altı bölü toplamları dört artı altı yani on. Bu da yirmi dört bölü on yani iki virgül dört mikrofarad olur sorumun A şıkkımın cevabı.
B şıkkında sistemin toplam yükü ne kadardır diye sormuş. Nereden yapacağız? Q eşittir C çarpı V arkadaşlar. C eşittir Q bölü V genel formülünde Q'yu çekersem C çarpı V olur arkadaşlar. Q'muz onu soruyor zaten. C yerine eş değerini yazacağım. iki virgül dört çarpı V'miz de yüz volt. yüz yazarsak sıfırla virgül kaydı iki yüz kırk mikrokulomb olur arkadaşlar bu devrenin toplam yükü. C'de V üç, C üç kondansatörün potansiyeli V üçünü V üçü hesaplayınız diyor. Arkadaşlar devrenin toplam yükü iki yüz kırk ise şu Q üç yükü de iki yüz kırktır. Mikrokulomptur. Bu iki yüz kırk şu iki kondansatöre paylaştırılır çünkü onlar paralel bağlı. Q iki yüz yirmi mikrokulomp, Q bir de yine yüz yirmi mikrokulomp olur. Üçüncü C şıkkının cevabı C eşittir Q bölü V'den V'yi çekersem Q bölü C. Buradan V eşittir Q'muz iki yüz kırk bölü C'miz altı. Oradan da kırk volt olur. Ve son sorumuz Ç C bir sığasının enerjisini bulunuz. Arkadaşlar istediğiniz formülü ben bir bölü iki C V kareyi kullanayım. bir bölü iki C V kare. bir bölü iki C'si arkadaşlar C bir dediği için birinci alın. iki çarpı on üzeri eksi altı, mikro demek eksi altıydı. V'si bakın burası az önce kırk volt bulmuştuk C şıkkında. O zaman burası toplamı yüz olması için altmış volttur. altmıştır. altmış çarpı altmış yani üç bin altı yüz. Buradan gerekli işlemi yaparsak arkadaşlar otuz altı çarpı on üzeri eksi dört joule olur enerji. Sıradaki soru ile devam ediyoruz. Şekildeki devrede sığası C olan kondansatörün enerjisi W. Buna göre sığası on iki C olan kondansatörün enerjisi kaç W'dur demiş. Arkadaşlar E eşittir, üste yazalım. E eşittir Q çarpı V bölü iki. Eğer bu formülü kullanırsam bu kondansatörlerin hem yükleri hem de C'leri hakkında fikir sahibi olmam lazım. Hem de V'leri hakkında, gerilimleri hakkında. Bunu bilmediğim için bunu kullanmam çok iyi değil. Sonra bir bölü iki C V kare. Bu kondansatörlerin her birinin C'lerini biliyorum. Gerilimleri hakkında bilgi sahibi olmam lazım. Bu devrede bu da biraz karmaşık. En mantıklısı bu soru için <clears throat> Q kare bölü iki C formülünü kullanmak en mantıklısıdır arkadaşlar. Şimdi burada eğer ben şu ikisine eşdeğeri on iki çarpı dört bölü on altı yaparsam dört üç C olur. Yani buranın eşdeğeri üç C, burası C'dir. Yani bu şu demektir. Burada depolanan yük Q ise burada depolanan yük üç Q, üç Q olur arkadaşlar. E, kondansatörü sığası C olan kondansatör enerjisi W ise W eşittir Q kare bölü iki C idi. Sığası on iki C olan kondansatörün W'sü diyelim eşittir. Yükü üç Q. Q kare karesi dokuz Q kare bölü iki çarpı on iki C arkadaşlar. Yani bu W ise bir bölü iki. O zaman bu da dokuz bölü on iki W'dur. Yani her iki tarafı üçe bölersem üç bölü dört W olur sorumun cevabı. Sıradaki sorumuz arkadaşlar. Diyor ki devre bir ve devre ikide depolanan toplam enerjiler W bir bölü W iki. Bu soruda kullanacağımız Q formül bir bölü iki enerji formülü E eşittir Q çarpı V'yi zor kullanırım. Çünkü her biri iki devrenin de yüklerini kıyaslamam lazım. V'lerini zaten biliyorum. Yüklerini kıyaslamam da zor. Zaten C'ler üzerinde verilmiş. O zaman V'yi ve C'yi kullanacağım. bir bölü iki C V kareyi kullanmak en mantıklısı. Bunun için de bunların ben eşdeğerini bulmam lazım. Hemen yapayım. Şekil devre bir için C C paralel olduğu için üç C. Daha önceki konularda bunu anlattığım için burada hızlı geçiyorum. altı C iki üç C çarpımları bölü toplamlarından iki C, iki C dört C arkadaşlar bu devrenin eşdeğeri altı C olur. <clears throat> Daha sonra altı C üç C şurası iki C, iki C dört C burası altı C olur. C iki C üç C burası da altı C, altı C altı C seri ne olur cevap? üç C, burası da üç C olur. Şimdi verilenleri yazıyorum. E bir enerjisi bir bölü iki C altı C V V kare arkadaşlar. E iki enerjisi bir bölü iki C'si üç C bulduk. V'si iki V'nin karesi dört V kare. bir bölü ikiler gitti, C'ler gitti. altı bölü on ikiden cevap bir bölü iki olur arkadaşlar. Sıradaki sorumuz dört ve iki olan kondansatörler dört, iki ve altı. C üç kondansatörünün taşıdığı enerjiyi kaç jüldür diyor bize arkadaşlar. E eşittir ya Q çarpı V bölü iki ya bir bölü iki C V kare ya da Q kare bölü iki C'yi kullanacağım. Arkadaşlar ilk formül genelde kullanmıyorum. Neden? Çünkü C'lerini bilmiyorum. Q'larını bilmiyorum. C'lerini biliyorum. V'lerini biliyorum. En mantıklı formül bir bölü iki C V kare ama bize C üç kondansatörü yani bunun enerjisini sorduğu için bunun gerilimini bilmem lazım. Hemen şuranın eşdeğeri ne olur? altı mikrofarad. Arkadaşlar burası da altı mikrofarad. O zaman yüz volt Paylaştırılır. elli volt buranın gerilimi, elli volt buranın gerilimi. Şimdi formülde yerine yazarsam bir bölü iki C V kare, bir bölü iki çarpı altı çarpı on üzeri eksi altı, mikro demek on üzeri eksi altı demek hatırlatıyorum, çarpı ellinin karesi iki bin beş yüz. Arkadaşlar bu üç, buradan da yetmiş beş, üç kere yirmi beş, iki sıfır gitti, on üzeri eksi dört joule olur sorumun cevabı. Sıradaki sorumuz, şekildeki devrede Y ve Z sığaçlarında biriken enerjiler birbirine eşittir. Buna göre X sığacının sığası kaç mikrofarattır demiş arkadaşlar. Y ve Z'nin Y ve Z'nin enerjileri birbirine eşit ise X'in sığasını sormuş bize. Arkadaşlar buradan enerjileri biliyorsam ben yüklerini bulabilirim bunun. Hangi formülde? E eşittir Q kare bölü iki C formülünden. O zaman E Y eşittir E Z ise Q Y'nin karesi bölü iki çarpı dokuz eşittir Q Z'nin karesi bölü bir çarpı iki çarpı bir. İkiler gitti. Bunu buraya atarsam Q Y bölü Q Z'nin karesi dokuz buraya, Z buraya gelirse dokuz olur arkadaşlar. Yani Q Y bölü Q Z üç olur. Yani ne demektir bu? Buranın yükü üç ise buranın yükü bir demektir. Yani bu Q ise bu üç Q demektir arkadaşlar. Buranın yükü Q ise buranın yükü üç Q'dur. E arkadaşlar bir mikrofarada Q yükü gelirse şu ikisinin eşdeğeri kaç mikrofarada üç Q yük gelir? üç mikrofarada. Yani buranın eşdeğeri X ve Y'nin eşdeğeri üçtür. E sonra işlem yaparsam nasıl işlem yapacağım? İkisinin eşdeğeri C eş üç, yani bir bölü üç eşittir bir bölü x artı bir bölü dokuz. dokuzu buraya atarsam bir bölü x, bir bölü üç eksi bir bölü dokuz, bir bölü x üç ile payda eşitlersem üç eksi bir bölü dokuz, bir bölü x eşittir iki bölü dokuz, x eşittir dokuz bölü iki mikrofarad olur sorumuzun cevabı. Sıradaki sorumuz, şekildeki sığaç potansiyel farkı V olan bir pilin uçlarına bağlanarak yükleniyor ve pille olan bağlantısı kesiliyor. Bu durumda levhalar arasındaki yalıtkan çıkarılırsa sığacın hangileri artar? Arkadaşlar potansiyel farkı V'ymiş.
Yükleniyor, sonra pille bağlantısı kesiyor. Yani yükü de Q'ymuş. Buna göre levhalar arasındaki yalıtkan çıkarılırsa hemen C eşittir epsilon sıfır A bölü D formülünü yazıyorum. Yalıtkan çıkarılması demek epsilon sıfır azaltmak demek. Epsilon sıfır azalırsa C de azalır. O yüzden üç gider. Çünkü üç azalır olacak. Potansiyel fark. Daha sonra Q C eşittir Q bölü V formülüne göre yorumluyordum. C azalıyor, bu bilgi bize verilen. E, yalıtkan çıkarılırsa C azalır. V <clears throat> değişken Q sabittir. Soru kökü diyor ki bize V potansiyel farkı ile yüklenmiş. Daha sonra pil çıkarılmış. Bu yüzden Q sabit, C azalırsa V artar. Bir doğrudur. Enerjiyi düşünürken C ve V'ye göre düşüneyim ya da Q ve V'ye göre. Q çarpı V bölü iki. Q değişmiyor. V artıyorsa arkadaşlar E de artar. O yüzden cevabımız E artar, V artar. Yani bir, iki olur. Sıradaki sorumuz biraz uzun bir soru. Sığaçları üç, altı, altı ve yirmi dört olan devrede eşdeğer sığayı, her bir sığacın yükünü ve devredeki depolanan enerjiyi bulunuz diyor bize arkadaşlar. Hemen bu devreyi e, daha anlaşılır hale getirelim arkadaşlar. Şöyle şu üç ve altı, C bir ve C iki seri bağlı üç ve altı. Bunlara C üç paralel bağlı altı ve bunlara şu C dört var ya arkadaşlar, bu C dördü e, buraya değil de şuraya ilave edeyim ben. Anlaması daha kolay olur bu şekilde devreyi. Bu da pil. Pilin gerilimini vermiş mi? Vermiş. on iki volt demiş bize arkadaşlar. Şimdi bu devreye göre düşünmem daha kolay olacak benim. Şimdi bana neyi soruyordu? C eşi. C eşi nasıl bulacağım? Hemen devrede şu ikisi seri bağlı. altı çarpı üç bölü dokuz. Oradan iki mikrofarad. iki ve altı arkadaşlar paralel bağlı sekiz mikrofarad. Şunun eşit yirmi dörttü. yirmi dört ile sekiz de seri bağlı. yirmi dört çarpı sekiz bölü toplamları otuz iki. sekiz ile otuz iki dört kalır. yirmi altı mikrofarad olur sorumuzun ilk sorumuzun cevabı. Eşdeğer sığayı bulduk. Sırada ne var? Her bir sığacın yükünü diyor. Arkadaşlar devrenin toplam yükünü bulayım. Q toplam Q toplam eşittir devrenin toplam yükü C çarpı C eş çarpı V'dir. C eşi altı bulduk. V de on iki idi. Bu da yetmiş iki mikrokulomb olur devremizin toplam yükü arkadaşlar. Her bir sığacın yükünü şuradan arkadaşlar devrenin toplam yükü yetmiş iki ise bunun yükü de yetmiş iki mikrokulomptur. Daha sonra burası yetmiş iki ise bu kol iki idi. Bu kol altı. ikiye altı paylaşacak. bire üç şeklinde paylaştıracağım. Yani yetmiş iki bölü dört dersem dokuz çarpı sekiz, o da on sekiz. Burası on sekiz. Burası da on sekiz çarpı üç elli dört şeklinde paylaşacak. Bunun ikisinin on sekiz, bunun da elli dört mikrokulomb olacak. Biz enerji, depolanan enerjiyi nereden bulacağız depolanan enerji? E eşittir bir bölü iki C V kareden. bir bölü iki C'yi altı bulduk. altı çarpı on üzeri eksi altı. V de on iki, on ikinin karesi yüz kırk dört. İşte bu işlemin sonucu kaçsa bu kadar enerji depolanır bizim devremizde. Enerji ile ilgili soruları da bitirdik. Sırada son sorumuz arkadaşlar. Bir ortak potansiyel. Son konumuz ortak potansiyel. Ortak potansiyel şu demektir. Eğer burada bir kondansatör varsa arkadaşlar, e, sığası C bir, yükü Q bir olan bir kondansatör. Yine aynı şekilde burada sığası C iki, yükü Q iki olan bir kondansatör varsa, bu iki kondansatör alınıp şu şekilde paralel bir şekilde bağlanırsa arkadaşlar C bir, C iki, C iki, bu ikisi arasında artık bunlar paralel ortak bir potansiyel oluşur. Bu ortak potansiyeli sorar size. Sorarsa ne diyeceksiniz? Q bir artı Q iki, yani buradaki toplam yük bölü C bir artı C ikiden bulacaksınız ortak potansiyeli. Konu aslında bu kadardır ama arkadaşlar size buradan bu konuyla ilgili bazı zorlayan kitaplar şöyle sorular sorarlar. İşte artı artı eksi eksi, burası C bir, bu Q bir. Sonra buraya yine aynı şekilde artı artı eksi eksi, bu C iki, bu Q iki. Eğer arkadaşlar bunu şöyle bağlarlarsa artı eksi bu kondansatörleri şöyle bağlarlarsa formülümüz bu şekilde olacak. Ortak potansiyel formülümüz. Eğer ki bunları şu şekilde bağlarlarsa arkadaşlar, ters bağlarlarsa artı artı eksi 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 artı artı şeklinde bağlarlarsa buradaki ortak potansiyelimiz mutlak değer içinde Q bir eksi Q iki artı eksi artı eksi zıt bağlandığı zaman dikkat edin. Bölü yine C bir artı C ikiden bulacaksınız ortak potansiyeli.
Konu ile ilgili ilk tip sorumuz C bir kondansatörünün uçlarına yüz voltluk gerilim uygulanmış. Daha sonra yüklenmiş. Daha sonra bakın yüksüz C iki kondansatörü şekil ikideki gibi bağlanırsa ee, iki kondansatör yüklerini bulunuz diyor. Hemen Q bir yükünü bulalım arkadaşlar. C çarpı V'den yüz çarpı altı, bu da eşittir altı yüz mikrokulomb olacak. Arkadaşlar burada aa, buna da altı diyelim. dört demiş, yanlışlık olmuş soruda. Burada altı ya, burada da altı alalım. altı alırsak çıkmayacak herhalde. O zaman dört alalım arkadaşlar. Burası da dört yüz mikrokulomb olur. Bu da dört. <clears throat> Şimdi ee, elimizde şurası dört, burası on altı. iki tane paralel var. Önce bunun ortak potansiyelini bulalım. Ne yapacağız? Q bir dört yüz. Bunun yükü. Bunun yükü sıfır. Yok, artı sıfır. Bölü o potansiyel C dört artı on altı. Toplam C yirmi. dört yüz bölü yirmiden buranın ortak potansiyeli yirmi volttur. Daha sonra arkadaşlar Q birin son yükünü bulursam yirmi volt gerilim C çarpı V dört çarpı yirmi seksen mikrokulomb bunun yüküdür. Q ikinin de on altı çarpı yirmi üç yüz yirmi mikrokulomb diğerinin yüküdür. Bakın toplam yük yine dört yüz yapar. Bu konuyla ilgili bir soru daha çözelim ve konumuzu bitirelim arkadaşlar. altı ve üç faradlık iki tane kondansatör yüz voltluk gerilime bağlanmış. Diyor ki buna göre K ve e, K ve L altı ve üç, şu altı, bu üç faradlık kondansatör şekil ikideki gibi bağlanırsa, bu şekil bir, bu şekil iki, yük dengesi için ne söylenebilir diyor. Yani K'dan L'ye şu kadar yük geçer, L'den K'ya şu kadar yük geçer şeklinde. Önce bunu yapabilmek için bizim şu devrede K ve L'nin yüklerini bulmamız lazım arkadaşlar. K ve L'nin yüklerini bulalım hemen. yüz voltsa bunun eşdeğerini bulmam lazım. C eş altı çarpı üç bölü dokuzdan çarpımları bölü toplamlarından iki farad. O zaman buradaki Q eşittir C çarpı V'den C'si iki, V'si yüz. Bu ikisinin toplam yükleri ne olur arkadaşlar? iki yüz kulomb olur. Yani bunun yükü iki yüzdür. Bunun yükü de iki yüzdür. Sakın toplam yük dört yüz diye iki yüz diye yüz yüz paylaştırmayın. Serilerde toplam yük bir tanesinin yüküne eşittir arkadaşlar. Artık bunun yükü iki yüz. Bunun yükü de iki yüz. Hemen aradaki ortak potansiyeli bulursam V ortak eşittir. Artı eksi artı eksi olduğu için toplanır. dört yüz bölü üç altı daha dokuz.
Yani ee, olur ortak potansiyel dört yüz bölü dokuz volt olur arkadaşlar. Sonra buraya'nın Q K, K'nın yükünü bulursam eğer Q K eşittir altı çarpı C çarpı V dört yüz bölü dokuz. Bu da sekiz yüz bölü üç kulomp olur. L'nin yükünü bulursam arkadaşlar dört yüz bölü dokuz çarpı üç. Bu da dört yüz bölü üç olur. Toplamı yine bin iki yüz bölü üçten iki yüz olur ve soru biter.